Arkadaşlar, üçüncü sarı kaşıktan herkese selamlar. Hemen arkadaşlar şöyle, daha doğrusu bu dördüncü sarı kaşık olmuş olacak. Yani ben üçüncüyü çekeceğim ama siz dördüncüye katılabileceksiniz. Hemen şimdi üçüncü sürpriz kaşığımı çekeceğim. Burada hediyelerim var. Ve ondan sonra da son kaşık için çekilişi başlatacağım arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Kaşığım biraz küçük olduğu için buradaki hediyeleri ikiye bölmem gerekecek. Şöyle bakayım, şuraya bakayım. Çok azıcık daha, şöyle hemen küçücük daha aldım. Şimdi arkadaşlar kazanan arkadaşlarım bunları kazanacak ve son kaşığımda da bu boncuklar kaldı. Bu boncuklar için hemen şimdi kanala abone olun, videoyu beğenin ve istediğiniz kadar yorum yazın. Son kaşık için, son sarı dondurma kaşık için son şans arkadaşlar. Bunlardan sonra yıldız kaşık gelecek ve o sticker sevenler için full stickerlardan ve sticker temalı hediyelerden oluşan bir kavanoz olacak. Sonradan yine normal konseptli sürpriz kaşığımıza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen bakalım bugünkü şanslı kişimiz neler neler kazanmış. Yine ben önce çiçeklerden başlamak istiyorum arkadaşlar. Burada buraya hiçbir hediyelerimi daha getirmedim. Şimdi başlayacağım ve hem de getireceğim. Şöyle bir tane sarı çiçeğim var. Kum saatli yumurtlayan kalemimi hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, hediyelerimden bazılarını buraya getirdim şöyle. Ve böyle kum saatli çok tatlı bir yumurtlayan kalem arkadaşlar, mavi rengini seçtim sizin için. Hemen onu böyle koyuyorum. Bakın burada da bir kum saati var. Böyle kumlar gidiyor. Mavi rengini seçtiğim ilk hediyemiz bu. Hemen çiçeklerden devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane de koyu pembe çiçeğim var. Hemen iki koyu pembe çiçeğim de figürlü yüzük. Figürlü yüzükleri de hemen şuradan bulacağım. Şu iki tane figürlü yüzüğü de sizin için seçtim. Bir tane böyle yuvarlak daire, bir tane de çiçek arkadaşlar. Hemen diğerine devam ediyorum. İki tane açık pembe çiçeğim var. Minnie Mouse bardak altından iki tane. Çok güzel. Onlardan da şuradan şu bir olsun. Bakın şöyle bir. Çok güzel. Bunları ben Dialinas kanalında yapıyorum. İki de şu olsun. Bunları bardak altlığı olarak geçiyorlar arkadaşlar. Kupalarınızı falan içeceklerinizi içerken kullanabilirsiniz. İsterseniz de odanızda süs olarak da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz kullanabilirsiniz. Ama normal şartlarda bardak altlığı olarak geçiyor. Şimdi o zaman yıldızlara geçelim. Çiçekler bitti. Bir tane sarı yıldız görüyorum.
Sarı yıldız. Sessiz kitap. Onlar burada değil, hemen getiriyorum. Arkadaşlar sessiz kitaplardan iki tane vardı. Bir tanesi gitmişti. Bu markette olan kalmıştı. Bu da bu arada çok güzel. Buradaki bütün stickerlar tekrardan çıkarılabilir arkadaşlar ve kullanılabilir. Bunu da yine biz The Alinas kanalında yapıştırmıştık. Bakın abur cuburlar, bunlar buradan çıkabiliyorlar. Hepsini normal sticker olarak yine kullanabilirsiniz. Allah, buğulaştı biraz. Şöyle içeriğini de göstereyim hemen kısaca. Bu çok güzel marketli kitap. Hatta şöyle bakın şeyi de koymuşum. İçine broşürü gibi düşünebilirsiniz. O da yine içinde olacak. Bu sessiz kitapta bu şanslı kişiye gitmiş oldu. Hemen yıldızlardan devam ediyorum arkadaşlar. İki tane açık mavi yıldıza bakalım. Hemen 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 bakıyorum. Peluş cüzdanlardan iki tane. Ya onlar da çok güzeldi. Şunların ikisini alalım. Bakın böyle çok sevimli yeşil kurbağa, hem de 3 boyutlu çok tatlı bir peluşu var. Anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Çantanıza ya da herhangi başka bir yere takabilirsiniz. Cüzdan olarak bir tane de böyle sevimli kahverengi ayıcıklı, çünkü iki tane boncukta peluş cüzdan çıktı. Hemen devam ediyorum arkadaşlarım. İki tane de şöyle koyu pembe yıldızım var. Powerpuff Girls kolyeleri. 3 taneydi. Biri gitmişti. 2 kalmıştı zaten. İkisi de bu kişiye. Bakın şöyle şu kırmızılı turunculu olan kız, adlarını unuttum bunların. Bir de sarılı olan yeşili vermişiz. Şöyle bakar mısınız? İkisi de arkadaşınıza falan da hediye edebilirsiniz. İki tane çok tatlı Powerpuff Girls kolyesi. Hemen bir tane de krem yıldızım var. Krem yıldızımda bakıyorum. Sulu kapaklı mini not defterinden de hemen şurada vardı. Bakın bunu seçtim ve çok güzel gerçekten de. Şöyle çok mini boy değil. Mini yazdık ama diğer büyük deftere göre mini olduğu için bu kapağını isterseniz çıkarabiliyorsunuz. Ama tabii ki çıkarmak anlamsız olur çünkü çok tatlı bir sulu kapaklı mini defter. Bence bu da yine bayağı güzel bir hediye. Hemen yıldızlarımı bitiriyorum. Mor yıldızımdan da bir tane var. Mini kedili takvim. Mini kedili takvimlerimde şunu seçelim bu sefer. Bakın 2026'nın böyle siyah bir kedi ve çok tatlı, küçük. Şuradan şunu katladığınızda bu bir masa takvimi oluyor. Şöyle koyabilirsiniz, sabitleyebilirsiniz arkadaşlar. İnanılmaz tatlı, inanılmaz güzel bir kedili takvim de gitti. Yıldızlarımdan da bir tane kaldı. O da turuncu yıldızım arkadaşlar. Cep ıslak mendil. O da bence çok güzel. Hemen şunu seçtim sizin için. Bakın şöyle çok tatlı bir cep ıslak mendil. Şimdi şekerlere geçebilirim. Şu şeker, hatta bir tane mi şeker varmış? Bir tane şeker varmış. Mor şeker, mor şeker.
Kapibara çanta. Kapibara çanta arkadaşlar. İçini boşalttım mı ben onun? Bir dakika içini boşaltayım. Ay arkadaşlar bakın bu çok da güzel. Bunu ben gitti zannetmiştim bir önceki videoda ama daha gitmemiş. Bütün büyük hediyelerin çoğu gitti ama daha da vardı tabi demiştim. Bence bu çok güzel hediyelerden bir tanesi. Böyle arkası var. Hatta ben hediyelerimi de bunun içine koyarım gönderirken size. Çok güzel kapibaralı çantada bu şanslı kişinin olacak arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Delikli boncuklardan da hiç kalmamış. İki tane var krem. Hemen bakalım neymiş. Kız giydirme stickerlarından iki tane. Onlar da şuradaydı. Hemen şunu şunu seçiyorum arkadaşlar. Bakın şu ikisini seçtim. Ay çok sevimliler. Şöyle yakından göstereyim size. Bunları siz artık kendiniz nasıl isterseniz o şekilde yapıştırabileceksiniz. Küçükler kaldı. Bir tane büyük var şurada. Pembe boncuk var. Hemen o neymiş? Aa, My Melody hesap makinesi vardı. Onu getirmedim. Nerede o? Hemen getiriyorum. Bakın arkadaşlar hesap makinesi buydu. Böyle arkasında süslemiştik. Şöyle göstereyim size. Bakın buradan açtım. Mesela 45 çarpı 6 eşittir. Bakın bu şekilde sonra off'la da kapatıyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz arkadaşlar. Çok tatlı bir My Melody'li hesap makinesi de bu şanslı kişinin oldu. Kalplerim kaldı sadece. İki tane mavi kalbim var. Kapibara mini silgi. Ben onları çok seviyorum. Şöyle şuradan iki farklı renk seçelim. Bir pembe seçtim sizin için. Bir de şöyle minnak bir kahverengi. Bunlar tabii küçükler ama ben çok seviyorum. Sonra şöyle iki tane morum var. İki tane mor. Tırnaklı stickerlar. Onları da ben seviyorum arkadaşlar. İki tane hemen şöyle. Bir şunu seçtim sizin için. Bir de şunu seçtim. Gayet ikisi de çok tatlı. Son olarak bir tane sarı kalbim var. Hemen ona da bakalım. Aa, peluş kalem kutusu çıktı. Ya şu çok güzel bu arada arkadaşlar. Bakın bu da var, doğru. Çok tatlı fermuarlı. Ben paketinden hiç açmadım bunu. Bu şekilde sizin için çok sevimli bir kalem kutu. 3 tane de pembe kalbim var arkadaşlar. Kupa sticker'ı. 3 tane de kupa sticker'ı hemen şöyle seçelim. Bir şu olsun. Bir. Bir tane şöyle doğum günü için olsun. 2. Bir de şöyle iki kız kardeş, iki arkadaş gibi olsun. 3. Tam 3 tane de arkadaşlar kupa sticker'ım. Ve bu şekilde de bir sürü hediyeler belli oldu. Şimdi bunları bir yerleştireceğim. Neler kazandı bakalım şanslı kişimiz. Ve son kaşığım kaldı arkadaşlar. Son kaşığım için katılmayı unutmayın. Sonra da yeni bir kaşık gelecek tabi ama son kaşıkta da çok tatlı hediyelerim kaldı. Muhakkak katılmayı unutmayın. Kanala abone oluyorsunuz, yorum yazıyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bir bakalım neler kazandık.
Ve işte arkadaşlar, yine bir sürü hediyeler şöyle göstermek istiyorum size. Yine kazanan inanılmaz şanslı, hepsi ücretsiz. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum gerçekten de. Şöyle yerleştirdiğim, bakın çok tatlı ve son kaşık da burada sizleri bekliyor arkadaşlar. Şimdi bu güzel hediyeleri kim kazandı bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen açıklayacağız. Fakat şunu da söyleyeyim. Ben şehir dışında olduğum için arkadaşlar, şuradan şimdi programa gireceğim. Ben şehir dışında olduğum için kargolamalarınızı yapamadım. Acil bir şekilde şehir dışına çıkmam gerekti. O yüzden de bugün eğer ki dönüşüm erken olursa yetiştireceğim. Olmazsa pazartesi günü, hatta şimdi kim kazanırsa onunkini de katarız. Hemen şöyle bakalım, biraz hızlı bir şekilde açıklamam gerekiyor. 895 yorum var arkadaşlar. Tabi hediyeler birazcık düşünce sanırım <laughs> yorumlar da mı düşmüş? Harmony Fun. Ya çığlık attım. Aa, bir öncekinin de kazananı senin yan çarındı galiba. Harmony Fun, tebrik ediyorum. Şanslısın, çok yorum yaptığın için belki de. Aa, yedek benim yorumum olmuş. Neyse olsun, Allah'tan ana yorum olmamış. Ben de burada bir önceki videoyu yanlış yaptığım için bir yorum yazmıştım. Bakar mısınız? 800 küsür, 895 yorumdan bir yorum yazdım sadece ve o yedeğe girmiş. Demek ki aslında çok fazla yorum yapmasanız da tamamen şans. Ama ana kazananımız Harmony Fun. O zaman diğer hediyelerine de eklerim bunları. Pazartesi günü muhtemelen kargolama yapmış olurum. Bütün hepsini, bütün kargoları. Son kaşığa katılmayı unutmayın. Hoşçakalın.